İş yerinde mobing yapan bir arkadaşım var. Sürekli hakaret ediyor. Nasıl davranmalıyım? Bir toplantı yapacağız seninle. Bir gelir misin de. Nezaket kuralları çerçevesinde bir odaya geçin. Karşılıklı otur. Araya bir masa olsun. Karşında otursun. Hafif kolları masaya koy. Eğil, gözlerin içine bak. Bana bak. Senin ağzına sıçarım. Tamam mı? Senin gelmişini, geçmişini, o mobing yaptığın her übüğünü sıkar ağzına sokarım seni. Tamam mı? He? Beni buldun böyle bir duygusal, sessiz, iyi niyetli. Tamam mı? Benim bir tarafım da var. Bu iş yerini tepene yıkar. Tamam mı? Evrakları götüne sokarım seni. Şimdi bu kapıdan çıkacağız. Bana bak, çıkacağız. Tek kelime etmeyeceksin. Beni gördüğün yerde saygı duyacaksın. Pezevenk seni diyeceksin. Sonra böyle yapacaksın. Anlaştık mı? Tamam. Teşekkür ederim. Bunu yazılı bir şekilde mailleşeceğiz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.